Böyle bir sürü şey varmış. Biliyordu. Şurada gezegen.
Bu çok güzelmiş. Burası ne? Aynalar mı var?
Gel bak oraya. Buraya bak.
<laughs> Wow, oo, baş döndürücü.
Buraya buraya. Buraya bak.
Sen gibi fotoğrafını çeksene.
Bak burası.
Çekeceğim, tamam. Bir sürü Atilla ve bir sürü Ali abisi var.
Ali abi.
<laughs> Gezegenler çok güzel. Atilla, Ay Dede'yi gördün mü? Bak burada Ay Dede var. Bak bu Ay Dede.
Değil misin?
Evet, Atilla topu atıyor. Bakalım.
Evet.
Hop.
Bırak. Karıştırdım. Şurada kim var? Orada anahtar oğlum.
Oy, hop. Atilla'nın topları düştü. <laughs> Aa, işte burada.
Atilla bak çıkıyor.
Atilla top geliyor, top geliyor, top geliyor. Mavi top. Burada kaldı ve sepete düştü. Evet, topları atıyoruz.
Buraya koy.
Atilla yeşil bir top attı.
Takip et şimdi.
Yeşil top. Aa, çok hızlı takip edemiyorum Atilla'nın topunu. Hop, çıktı. <laughs> Hadi getirin bakalım.
Bak buraya.
Aa, geliyor.
Alttan şimdi. Fırlatıyorum, fırladı. Fırlıyor, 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 fırladı.
Ya, aa, düştü yine top. Kırmızı top. Aa, düştü. Yakala hadi topunu. At. Hop, attı. Kırmızı top hadi. Hop. Nereye gitti?
Bırak burada.
Takip etmesi çok güzel. Aa, işte burada.
Yukarı çıkamıyor orada.
Aa, bıyıklı.
Bıyık. Burun.
<laughs> Çok güzel oldu. Gözlüklü.
Şişe var mı yanında?
Dil çıkartıyor. Sen de bas Atilla. Atilla sen de bas.
Evet.
Kaç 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 koymam lazım.
Denge tahtası.
Dengelesin.
Atilla hadi sen de koy.
Sen de koy bir tane. Koy sen de bir tane. 5.5'a koyduysa ben de buradaki 5.5'a koydum.
Oo.
Hadi çıkalım buradan.
Atilla bu ses de ne?
Atilla dün dinledi bunu.
Kalp sesi. Hadi kalbimizi bulalım. Neredeymiş acaba kalbimiz? Babayı izle bakalım anneciğim. Baba kalbimizi bulacak. Atilla bak buradan bir insan yürüyor. Gördün mü? Aa, yaşlandı ve dede oldu. Bakalım ne olacak şimdi, nasıl başlıyor? Gel bakalım. Güm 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 diye kalp sesi geliyor. Şimdi buradan bir tane bebek emekleyecek bak. Bak gel, gördün mü bebeği? Bak bebek büyüyor, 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 büyüyor. Abi oldu, baba oldu. Şimdi dede oldu. Bak bu akciğerlerimiz. Bu sigara içen kişinin akciğeri. Bu da temiz. Atilla bak bu abur cubur yiyenlerin ciğeriymiş. Çok fazla çikolata, cips, şeker yersen akciğerin böyle olur. Bu da eğer çorba içersen, salata yersen, et, balık, yumurta yersen akciğerin böyle olur. Bak Atilla akciğerlerimize bak.
Sağlıklı akciğer.
Bu sağlıklı bir akciğer. Çok bu kötü beslenen kişinin akciğeri. Bakalım nasıl nefes alıyor? Aa, çok az. Nasıl nefes alıyor bakalım. Oo, bak ne kadar sağlıklı. Bu da akciğerlerimiz. Bu temiz akciğer. Bu da sigara içenlerin akciğeri. Şuradaki ekrana bak. Dolaşım sistemi. Evet, kalbimiz. Kan dolaşımı. Bu temiz kan mı?
Bilmiyorum güzel. Oku bak.
Biri temiz, biri kirli kan.
Mavi görünen damardaki kanda oksijen bulunmaz. Kirli kan.
Evet, burada oksijen yok, kirli kan.
Bu kan dokulardan gelen atıkları taşır.
Hop.
Atar damar, toplar damar. Bu topluyor, bu atıyor.
Evet Ali, bize onları anlatır mısın? Kırmızı olan ne?
Kırmızı olan sanırım bu
Kırmızı damarlardaki kan akciğerlerden aldığı oksijeni kalp aracılığıyla vücuda taşıyor.
böbreklere götürüyor. Ha.
Evet. Neymiş bu? Akciğerlerden aldığı oksijeni vücudumuza taşıyormuş. Peki mavi olan ne?
Mavi olan
Burada oksijen yok. Bu kan dokulardan gelen atıkları taşıyor. Atık kan, kirli kan ve oksijen taşıyan temiz kan.
kirli kanı
Ya çok güzelmiş. Bu ne?
bu ne?
Ali hadi anlat bize.
Sağlıklı solunum hasta.
Hangisi sağlıklı? Oo, bu sağlıklı. Sağlıksız olanı bak. Aa, sağlıksız olan çok az şişiyor. Bunlar bronş mu? Bronşlarımız değil mi Ali bunlar?
Evet, bunlar akciğerde nefes almamıza yardımcı olan
Evet. Aa, bak bronşit ve bronşit hastası olduğumuzda, sigara içtiğimizde, hasta olduğumuzda böyle oluyor bronşlarımız. Bu sağlıklı, çok güzel şişiyor. Hani sindirim sistemimizi anlatıyor. O elindekini elma diye düşünelim. Evet, elmamızı yedik. Soluk borusundan geçiyor.
yemek borusu.
Yemek borusundan geçiyor. Midemiz.
Midemizden
Midemizden nereye gitti?
ince bağırsağa gidiyor.
İnce bağırsaklara.
İnce bağırsaktan buraya
İnce bağırsaklardan kalın bağırsaklara gitti.
kalın bağırsakla aktarmak için şöyle yapıyoruz.
Evet. Onu çek bakalım.
Şöyle yapıyoruz.
Evet, rektum ve boşalttık.
Evet.
Çok güzelmiş. Kemik sağlığı diyor. Hangisi sağlıklı kemik? Bak bu sağlıklı kemik.
Evet. Çünkü bunun içinde ilikler düzgün.
Vay. Düzgün gözüküyor. Bakalım iliğine. Evet, çok güzel. Bu sağlıksız, evet.
8 dakikadır video mu çekiyorsun?
Bakalım sağlıksız kemiğimize.
Sağlıklı kemik bu yükseklikte bakın.
Oo.
Bu kolay.
Onlarda ne var?
Balonlar bilmiyorum ki. Bu da ayrım bak.
<laughs> Hadi okuyalım.
Saat.
Evet, Atilla'nın oluşumunu anlatıyoruz. 6 saatliyken annesinin karnında bu kadardı Atilla. Sonra büyüdü, büyüdü, 36 saatliyken ikiye bölünmüş. Sonra, aa Atilla bu senin anne karnındaki görüntün. 48 saat sonra böyleydin sen. Bakalım sonra nasıl gözüküyorsun. Oo, 57 saat sonra bir sürü hücre. 3 gün. Atilla 3 günlükken böyleydin. Ah, 1 aylık. Atilla bak bu senin bebekliğin anneciğim. 1 aylıkken sen böyleydin. Evet, o kadardın. Bu 2 aylık bir bebek. Bak anne karnında bebekler böyle oluyor. Bu 3 aylık.
4 aylık ne kadar büyüdü.
Parmakları da var.
Parmakları var. Ayak. Atilla bak burası. Gördün mü? Annesi yemek yiyor. Bebek de bu borudan besleniyor. <coughs> 5 aylık, 6 aylık, 7 aylık, 8 aylık, 9 aylık ve şimdi annesinin karnından doğacak.
Bak ne buldum.
Bu kadar. Evet, o sensin. <laughs> Kemik gerilimi. Aa, nasıl çalışıyor? Kemiklerimize bak. Bu kemikler esnek oluyor değil mi?
Evet, bu esneklik seviyesi.
Sağa sola dönebiliyor.
Mesela buraya kadar gelseydi kemik şuraya kırılmıştı.
Evet, o zaman kırıl. Atilla bak bak burada ne var? Kolumuz, kaslarımız, kaslar ve kemikler.
Eğer kaslarımız olmasaydı böyle gözüküyordu.
<coughs> Hadi hareket ettir bakalım Atilla. Oo, parmaklarına bak.
Gizem yenge şurada bir...
Atilla bak bunlar iskelet. Gördün mü? Derimizin altında bu kemiklerden bulunuyor. Bak kollarımızda da kaslarımız var.
Şurada has. Gizem yenge
Bu dokunma duyumuzu test edelim hadi. Bak annesinin karnında bebek var. Anne karnındaki bebeği ultrason ile görüntüleyin. Atilla bak bu ekrana bak. Bu ultrasonu buraya tutuyoruz ve bebeği görüntülüyoruz. Sen tutmak ister misin? Tut hadi. Bak ekranda da bebek resmi var. Bak anneciğim burada. Evet genlerimiz.
Bas bir tane. Bekleyelim.
Babadan aldığı genlere bakalım.
Geliyor bir tane.
Aa, babadan hangi genleri aldı acaba Atilla?
Acaba hangi gen gelecek? Bakalım bakalım bakalım.
Bakalım bakalım.
Bekleyin çocuklar.
Hangi genler geliyor?
Kaç geldi? 2 numara.
2 numara geldi.
2 numaraya bastık.
Babadan aldığı gen. Bakalım neymiş?
Bakalım ne gelmiş babadan? Mavi göz, kahverengi saç, kıvırcık saç, uzun boy. Anneye bas.
Anneden hangi geni alıyormuş? Bir tane bakalım hadi.
Bakalım anneden hangisi gelecek?
Hangi geni alıyormuş? Atilla'nın genlerine bakıyoruz. Annesinden ne almış?
Hop. Kaç numara?
Hadi. 43.
43. 43. Anneden de bu gelmiş. Çocuk böyle olmuş.
<laughs> Anneden ne geldi?
Yeşil göz, sarı saç, düz saç, orta boy, X kromozomu. Çocuk da yeşil gözlü, kahverengi saçlı, dalgalı saç, orta boylu bir kız olmuş.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Bağışıklık hücresi saldırısı. Vücudumuza saldıran mikropları bağışıklık sistemimiz nasıl koruyor onu anlatıyor.
Otoimmün.
Otoimmüne basalım hadi. Ali abi de yapıyor Atilla topları.
Güzel yok.
DNA kodu. Burada ne var?
Adenin, timin, sitozin, guanin yerine.
DNA kodu.
Gelin gidelim.
Erkek de var.
Bu ne? Bu ne?
Sigara içer burada.
Tikiliya.
O ne? Aa, Atilla burada sigara içiyorlar.
Kızlar gelin.
Atilla.
Aa, olamaz.
Mamalara bak, 9. günde böyle olmuşlar.
Birinci günden bakalım gel mamalara. Burada mamalar temiz. Aa, burada çürümeye başlamış Atilla yemekler. Çürümüş, çürümüş, çürümüş. En son böyle olmuş, küflenmiş.
Atilla gel zıplayalım. Daha sağlıklı sigara mı?
Atilla sağlıklılara zıplayacak.
Hangisi sağlıklı?
<laughs>
Meyve sağlıklı. Zıpla meyveye. Evet bekle.
Aferin.
Şimdi polen var, temizlik malzemeleri, bambu. Hangisi daha sağlıklı?
Atilla buraya gel.
Bambuya zıpla. Evet doğru bildin.
Aferin sana.
Rüzgar türbinleri, kimyasallar, ağaçlandırma. Bu da güzel. Bas buna bas.
Evet, bu da güzel.
Evet. Tarım ilaçları, güneş panelleri, toz.
Abi bu çok güzel.
Tabii ki de güneş panelleri. Güneş panelleri.
Aferin sana.
En sonunda cama zıplıyoruz.
<laughs>
Cam sağlıktır deyip çıkıyoruz.
Atilla arabanın tamponunu gördün mü?
Oturmuşmuş.
Tampon. Mikroplara bakın.
Koronavirüs bak yeşil olan.
Atilla mikropları gördün mü? Bak yukarıda mikroplar var. Yeşil mikrop var, mavi mikrop var.
Ne yapıyoruz şimdi?
DNA zinciri. Oo, çok uzun DNA'larımız.
Evet. Ne yaptın?
DNA bu karmaşık molekül tüm canlıların oluşması için gerekli talimatları içerir. Hop. Evet, Atilla DNA oluşturuyor. Oluştur bakalım.
Bak. Siyoninle guanin. Nereye takacağız?
Takmayacağız. Kendiniz oluşturuyorsunuz. Burada duruyor.
Adenin, timin, sitozin, guanin.
Çok yüksek. Atilla mikroplara bak. Elimize yapışan mikroplar. Elimiz kirliyken bu mikroplar elimizde oluyor. Oo. Sağlıklı kemik. Sağlıklı kemik. Bozuk kemik. Bayağı bir bozuk kemik. Ay nasıl olmuş?
Ağızdan köftemizi yedik.
Köfte yedik. Yemek borusundan geçti.
Yutaktan geçtik.
Mideye. Mideden nereye gidiyor?
İnce bağırsak.
İnce bağırsaklara gidiyor.
Oradan geçtik kalın bağırsaklara.
Atilla bak bu bir köfte. Kalın bağırsaklardan nereye gidiyor? Sindiriliyor şu an. Ve boşaltım.
Geldik.
Bakalım bir numarada nasıl kalp atıyor? Yavaş bir ritim. 2'ye bakalım. Hızlanıyor kalp atışımız. 3'e basalım.
Benim
Oo, 4'e bastık.
şu an o benimki şu an.
Daha da hızlı. Spor yaparken 4'teki gibi gidiyor. Bak spor yaparken kalbimiz hızlı atıyor. Ama oturursak kalbimiz yavaş yavaş atar. Deprem testindeyiz.
Başlattım.
Başladınız. Hadi 10 saniyemiz kaldı. Bakalım deprem nasıl olacak?
Sonra yer açtım.
Tamam.
Atilla deprem olduğunda ne yapıyoruz?
Şu an deprem oluyor. Deprem oluyor. Evet, çök kapan tutun yaptı Atilla ve babası. Atilla, <laughs> Ali depremde ne yapıyoruz? Çök kapan tutun yapıyorduk değil mi?
Allah'a dua ediyorum.
Bakalım Atilla'ya. Volkan patlaması. Bu bir yanardağ mı?
Patlıyor Atilla bak.
Atilla volkan geliyor. Bak lav geliyor. Oo, önce dumanları gidiyor.
Işık, çok ışık var.
Önce duman çıkıyor.
Patladı patladı.
Patladı mı şu an? Evet patladı.
Çok ışık var ya.
Evet, ışık olduğu için tam gözükmedi. Dalma batma ile ilişkili deprem. Oo, sallıyor, yana doğru sallıyor bu deprem. Bu neymiş? Sırt yayılması. Ha, levhalar hareket ediyor. Bu da enine boyuna deprem. Değil mi Atilla? Baksana yukarı aşağı diye hareket ediyor Atilla.
Sağ Atilla.
Deprem oluyor Atilla.
Bir de böyle yapalım. Salın salın salın.
İklim kütüğü. Yağdırmak için kolu hareket ettirin diyor. Hadi yağmur yağdırın bakalım. Bu yağmurun dönüşümü mü yoksa? Atilla yağmur yağdırıyor baba bak. Şıp şıp damla. Aa, yağmur yağıyor. Harikasın babası. Kolu çevirerek yağmur yağdırdı. Dağdan yağmur suyu akıyor. Yağan yağmurlar buralardan geçiyor. Dünyamızdaki su döngüsü. Su dünyanın içinde ve etrafında durmadan hareket ediyor. Atilla gördün mü kurt köpeğini? Oo, çok güzel bir orman hayatı kurmuşlar. Efendim? Hayvanlar var Atilla, gördün mü? Bak vahşi bir köpek var burada. Atilla bak bak bak. Orman. Atilla obruklara bak. Bak helikopter simülasyonu ama bozulmuş. Oo, hareket ediyoruz.
Daha bozulmamış.
Hadi otur babanın yanına. Babanın yanına otur. Helikopter kalkıyor. Aa, İstanbul'dayız şu an. İstanbul'dan uçuş yapıyoruz.
Konya, Konya.
Konya mı? Cami gördüm ya. <laughs>
Karapınar'a geldik. Karapınar çöllerindeyiz.
Vay.
Cihanbeyli'ndeyiz.
Cihanbeyli.
Karapınar açıldı.
Atilla helikopter sürüyor.
Tamam buradayız, bekle.
Aa Atilla çok yüksekteyiz. Çok yükseklere çıktık. Sıkı tutun. Hadi gel şimdi başka yere gidiyoruz. Şimdi <laughs> Atilla helikopteri çok sevdi. Yine geldik. Nereye uçuruyorsun bizi Atilla?
Getirmişler lan.
Fosiller mi? Nereden getirmişler?
Gökçe'den taş toplayan
Hani? <laughs> Fosiller. Aa bunlar gerçek değil mi? Mağaralar nasıl oluşur? Yağmur suları kireç taşındaki çatlaklardan süzülür. Sudaki asit taşı eritir. Ve buluşuyor. Hadi bakalım mağara nasıl oluşuyormuş hadi.
Bak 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 hadi.
Mağaralar nasıl oluşuyor?
Mağaralar depremle oluşuyor.
Oo bak çok güzel.
Çünkü toprağın altın üzeri kaydıkça aşağı doğru iner.
Evet bak.
Ve bunun sonucunda da